Diyelim. Evet, muhabirimiz Fatma Nur Boylu, görüyorsunuz yemyeşil bir yerde fideler var. Şimdi biz genel olarak ekonomide bir çıkış yolu arıyoruz ya, alternatif geçim yollarını arıyoruz. Fatma Nur'la oturduk konuştuk. O aslında bu haberi önerdi. Daha önce karşılaştığı bir haber. Dedi ki Seçil, evlerde de yetiştirilebiliyormuş. Yani sebze meyve yeter mi Fatma Nur? Yani dört kişilik bir aileye mesela yetiştirilir mi hakikaten? Nasıl olur? Bütün bilgiler sende.
Seçil, buraya gelen insanlarla da konuştuğumuzda, fide almaya gelenlerle konuştuğumuzda buldukları her bir toprak parçasına fide ekiyorlar aslında. Şimdi biz neredeyiz? Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ali Beyköy Fidanlığı. Burası da İ B B'nin bahçe market kısmı. Burada gördüğünüz her yerde sebze, meyve, çiçek, pek çok fide var. Şimdi sen buraya geleceğimi öğrenince birkaç fide, birkaç bitki istemiştin. O yüzden ben bu yayına arabayla devam edeceğim. Berkan Bey var yanımızda. Hem fiyatları konuşacağız hem bitkileri konuşacağız. Minik de bir alışveriş yapmış olacağız bu şekilde. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, öncelikle çok güzel bir atmosfer ve kalabalık da oluyor yer yer. Şimdi insan, insanlar en çok ne fidesi alıyor?
En çok e, Arnavut biberi, Çengelköy salata, domates, e, çeşitlerimiz fazla.
Bu sene böyle bir çeri domatesi çok duyuyoruz. Çilek çeri domates alan çok.
Evet, çok e, talep bulunuyor. E, sürekli sirkülasyon şeklinde devam ediyoruz.
Şimdi o zaman devam edelim. Bir tane de sepetimize e, Arnavut biberi buydu değil mi? Evet. Şöyle şimdi bir, bir parça alalım ondan. Bir yandan da fiyatları da söyleyelim. Şimdi burada bakıyoruz tek tek bütün bitkilerin, e, fidelerin fiyatları da var. dokuz elli e, gösteriyor. Şöyle biraz daha fazla alabiliriz. Ben bunu arabaya koyamayacağım <laughs> çünkü yoksa. Şöyle toplu büyük bir şey varsa o şekilde de alabiliriz. Hiç problem değil. En azından sepetimizde görünsün. Bakın burada da biberler var. Heh, şöyle aldık mesela. Bu bir Arnavut biberi. Şöyle koyalım. Şimdi devam edelim. Bu bahçede çok büyük oldukça çeşit de çok fazla. Şimdi patlıcanlar var. Evet, bu sırık domates. Sırık domatesten de alabilir miyiz böyle bunun kadar? Şöyle devam edelim. Şimdi ne, bu sene sorduk hem e,
Fatma Nur bu arada Fatma Nur bu arada şimdi o etiketteki fiyatları görünce hayal gibi geliyor değil mi?
evet. Hı hı.
Yani bayağı daha ucuz tabii normal olarak şimdi çarşıda pazarda, ama domatesin altında o fiyatı ya, yani yazılı görmeyeli de bayağı zaman olmuştu.
Şimdi domates ve fiyatı şöyle yan yana görünce sanki marketteki etiketleri gibi görünüyor. Evet, sanki salatalığın kilosu dokuz buçuk liraymış gibi görünüyor ama tabii ki bu fidenin e, fiyatı bunlar. Şimdi buraya gelenlerle konuştuğumuzda neden fide almaya geldiniz diye çok fazla nedeni var ama en önemli nedenlerden bir tanesi şu, e, malum ekonomi. Hep bu cümleyle başlıyorlar.
E, pazara gittiğimizde bir kilo domates fiyatına biz burada bir kasa domates fidesi alabiliyoruz, ekebiliyoruz. Hem toprakla uğraşıyoruz, hem organik yiyoruz, hem de çok daha ekonomik oluyor diyorlar. Yani bütçemize ne kadar katkı yapabilsek kârdır. Şimdi e, özellikle İ B B'nin tesisindeki fiyatlarda normalden biraz daha uygun olduğu için burası da çok e, tercih ediliyor. Bakın buradaki tezgahlar her gün değişiyor ama yeniden doluyor. Boşalınca tekrar doluyor. O yüzden ilgi yoğun. Şimdi bir tane daha fide alalım. Bu nedir? Bu biber. Bir yandan şöyle çeşitler de var burada. Ata tohumları var. Bir de normal tohumlar var. Bu Charleston biber. Evet, bir parça da Charleston biber alalım. Bunları getireceğim Seçil, artık birlikte bakacağız kanalda diye düşünüyorum. <laughs> Kendi meyvemizi, sebzemizi de kendimiz yiyebiliriz, en azından tadarız diye düşünüyorum.
Bakacağız. Evet. Hepimize yeter mi bilmem ama yetiştireceğiz. İzleyicilerimize de göstereceğiz.
En azından.
Yetiştirebildik mi, başarabildik mi diye göstereceğiz.
Evet, şimdi devam edelim. Şimdi başka ne önerirsiniz? En çok Aa, kıl acı biber. Evet, şimdi kıl biber çok mühim. Neden? Çünkü pazarda da çok önemli. Şimdi pazarda bir parça biz bundan alalım. Şimdi pazara gittiğimizde kıl biberi, e, mesela her ürünün fiyatı var ya Seçil, işte domatesin var, salatalığın var. Ama kıl biberin biz fiyatını genelde göremiyoruz pazarda. Çünkü yüz lira, yüz
Evet. Yayınımız dondu. Şimdi bakın o işte domatesin altında dokuz elli yazıyor. Aman şaşırmayın efendim, domatesin altında dokuz elli yazılı görmeyeli o kadar zaman oldu ki. Fatma Nur Boylu muhabirimiz fide satın alıyor. Çünkü son dönemde insanlar evet hep yani evinde yetiştiren ama buna merak duyanlar yapardı. Şimdi ya fiyatlar o kadar pahalı ki ben evimde yetiştireyim, evimde hem de organik olsun yiyeyim diyenler e, bu yolu tercih ediyorlarmış. Çokça da ilgi varmış ve Fatma Nur şimdi bizim için de K R T'ye de o fidelerden alacak, getirecek. Biz de aslında o fidelerin gelişimini size burada canlı canlı göstereceğiz. Yani burada güneş almayabilir ama yayın sırasında elbette stüdyoya getireceğiz efendim. Fatma Nur Boylu birazdan yeniden hazır olacak. O, o zaman tekrar döneceğiz. Evet, Fatma Nur hazır. Fatma Nur, sendeyiz tekrar.
Hı hı. Evet, şimdi devam edelim. Bakın kekik var burada, inanılmaz güzel kokuyor. Bunu alacağım. <laughs> En azından bunu yetiştirmesi kolay. Bir de şöyle nane. Bunları küçük küçük de alabiliyoruz ama şöyle alalım. Şimdi içeriye götüreceğim sizi fiyatları konuşurken bir yandan. Ee, sadece fide değil, bitki çeşitleri de var. Meyve ağaçları da var. Burası şöyle bir genel olarak Bilal görebilir miyiz bahçeyi? Çünkü bakın bekleyen fideler var. Onlar da bittikçe buraya yerlerine yerleştiriliyor. Bahçe çiçekleri var aynı zamanda. Bunlar da kasa kasa e, satılıyor. Bitki, e, bitkiler mevsimlerine göre, fiyatlarına göre. Bir de içeriği göstermek istiyorum. Çünkü içerinin atmosferi çok güzel ve sadece bahçede değil, evinde de bitki yetiştirmek isteyenler için de oldukça fazla seçenek var. Daha da önemlisi bunların hepsi çok daha uygun fiyatlı. Mesela e, seçi çocuklarıyla gelen çok görüyoruz. Sadece ekonomik değil, çocuklarına sorumluluk vermek isteyenler, e, bir bitkiyi nasıl büyüteceğini, bir canlıya nasıl davranması gerektiğini e, göstermek isteyen aileler de buradan gelip fide alıp işte evlerinde, saksılarında, bahçelerinde e, bunları gösteriyorlar. Bakın burada işte saksı bölümleri var artık. E, peyzaj, tasarım bölümleri de var. Biz de sepetimizle şöyle iler, <laughs> ilerliyoruz. Ben de tek elimle sürmeye çalışıyorum. Gel Bilal, içeriye girelim. İçerisi inanılmaz güzel. Böyle büyük büyük ağaçlar, meyve fideleri de var. Buradan şöyle başlayalım fiyatlara. Berkan Bey, ben de bir yandan size sorayım. Benim burada en çok beğendiğim muz oldu. Fiyat aralıkları nedir bu arada?
Fiyat aralıkları e, beş yüz T L'den başlayıp iç mekan bitkileri e, skala yükselmekte. E, tüm iç mekan bitkileri burada mevcut elimizde.
Şöyle biraz şu aradan isterseniz sizinle yürüyelim hem de bakalım. İnsanlar en çok neler ne tercih ediyorlar?
İnsanlar en çok e, starliçe olsun, areka olsun, e, pitos sarmaşığı olsun, e, bu tarz bitkileri tercih ediyorlar.
Çok şöyle Bilal'den rica edeceğim bir yandan.
E,
Çocuklarıyla geliyorlar insanlar, değil mi?
evet.
Ee, bu sene peki geç, önceki yıllara göre daha mı fazla satış var? Özellikle sebze meyve için.
Evet, özellikle bu e, sene çok e, talep var çiçek, iç mekan bitkisi özellikle çok talep var. E,
Fide ve sebze, yani meyve sebze fidelerinde ekonomik ne, biz konuştuğumuzda herkes işte sebebi ekonomi diyor çoğu insan.
evet, yani şöyle her e, bütçeye göre elimizde bitki ve sebze e, mevcut. E, talebe göre de zaten e, yöneticilerimiz bunu e,
İstekleri talep.
istekleri karşılıyor. Yani problem yaşamıyoruz talep konusunda.
Çok teşekkür ederiz Berkan Bey. Böyle atmosfer şöyle tatlış e, kaktüslerle de <laughs> bitirelim yarın. Tatlı başladık ama biraz dikenli bitirecek gibi oluyor. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bunları bunlar artık biraz daha keyfi, dekorasyon amaçlı ama başta başladığımız o biber, patlıcan, domates, e, bunlar inanılmaz çok satıldığını söylediler. Özellikle bu sene çilek ve e, bu küçük e, biberli şey domateslerin e, çok fazla satıldığını söylediler. E, sebepleri çok fazla. Kimi işte çocuğuna sorumluluk yüklemek için, kimi toprakla uğraşmak için ama en başında e, hanemize, e, mutfağımıza ufak bir katkısı olsun, ufak bir tasarruf olsun diye bulduğu her toprak parçasını da bile fide ekmek isteyenler var. Aslında yayının başında sen de söyledin Seçil. E, bu yayını yapabil- yapmak şuradan aklıma geldi. Biz geçen gün pazara gittik. Tezgah tezgah dolaşıyoruz. Bütün tezgahların önü doğal olarak boş. Yani çok ya da seyrek insan var, az insan var. Bir baktık bir yerde bir kalabalık var. Orada da fide satan bir esnafın tezgahının önünün çok kalabalık olduğunu gördük. Yani pazarda bile domatesin, e, salatalığın tezgahının önünde değil, domates salatalık fidesinin e, tezgahının önünde daha bir kalabalık vardı. Bir yandan hem kendileri yetiştirmek istiyorlar, bir yandan da hanelerine e, katkı sağlamak, tasarruf yapmak istiyorlar. Son kez hatırlatalım, burası Ali Beyköy e, Fidanlı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve burası da dahil e, İstanbul'da tam on bir bahçe market bölgesi var. Buradan çok daha uz- uygun fiyata insanlar evlerine, bahçelerine, hobi bahçelerine ya da kendi arazilerine e, toplu bir şekilde ya da tek tek fidelerini, meyve ağaçlarını ya da istedikleri bitkileri alabiliyorlar Seçil. Senin de istediğin varsa bana yaz, ben buradan alıp getireceğim.
Evet, şimdi e, şey alışveriş arabamızda ne var?
Birlikte kanalda yetiştiririz.
Uzak mısın arabaya? Neler geliyor şimdi K R T'ye? Biz hangi fidelere bakacağız Fatma Nur?
E, şu, devam edelim şöyle. Şimdi ben biber aldım. Biber çeşitleri var. E, domates, domates çeşitleri var. Fesleğen var, kekik var. Ee, bakacağım artık birkaç çeşit daha, şimdi yayında gözden kaçırdığım bitki varsa hepsini en azından tek tek deneyelim. Bir yandan çünkü ata tohumları var, bir yandan ithal e, tohumlarla yetiştirilen fideler var. Ata tohumun e, şöyle bir özelliği var. Evet, daha yavaş ve daha az e, ürün veriyor ama onun ondan elde edilen tohumu bundan sonraki senelerde de kullanabiliyorsunuz. İthallerde sadece bu sene yetiştiriyorsunuz. Daha fazla kullanamıyorsunuz. Arabam orada girişte, gel arabaya bir bakalım. Öyle bitirelim yayını Bilal. Bir yandan da şöyle bitkilerin yanında hakikaten.
Şanındandır. Geri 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 yürüme sanatını da Fatma Nur Boylu'dan izlediniz hakikaten. Teşekkürler Fatma Nur. Zor olacaksa hiç görmeyelim sizin için.
Evet.
Ama yaklaştıysanız şöyle bir görelim.
Yo yo geldik, hemen şöyle ben getireyim.
Evet.
Şöyle hemen gösterelim. Biraz daha ekleyeceğim bu bitkileri.
Tamam.
Şöyle nanemiz var. Kekiğimiz var.
Kekik var galiba.
Domatesimiz, biberimiz. Evet, şu kekik. Ah, çok güzel kokuyor.
Evet, bakalım bunları yetiştirebilecek miyiz?
Bu şekilde en güzeli de bu olacak. En kolayı bu olacak diye.
Sizlere de göstereceğiz. Evet, çok teşekkürler Fatma Nur Boylu aktardıkların için. Keyifli bir yayındı. Teşekkür ediyoruz Bilal Meyve.